Zirvemizi bitirdik. Buzul bir kısmını tamamıyla şu an aşağıdayız. Zirve tırmanışımızı bitirdik. Bizim buzulu bitirdik. Şu an aşağıdayız. E, fakat e, Ağrı Dağı'da şu sorun var. Çöp sorunu. Maalesef üç bin kampıyla dört bin iki yüz kampı çöplerden geçilmiyor. Özellikle burada kamp kuranlar, buraya kampa gelenler e, çöpe dikkat etsinler. E, Ağrı Dağı kutsal bir dağ. Birçok kavim e, tarafından kutsal sayılıyor ve efsane bir dağ. Türkiye'nin çatısı e, bu bunu hak etmiyor. Yani bu çöpü hak etmiyor. Ağrı Dağı daha temiz olmalıydı. E, genelde dağcılar fazla çöp bırakmıyor ama kendi dağcı geçinen, heveslenen bazı insanlar var. Gelip çöp bırakanlar. E, keşke bu çöp olmasaydı.